Hemen böyle şey yapıyor.
İkinci şey, aydınlatma için.
Türkiye'de ya da Avrupa'da atıkların %4'ü mobilya atığıdır. Yani bunlar aslında mobilyanın fire kısımlarıdır yani. Ve maalesef bunların %90'ı yakılıyor ve karbondioksit olarak çevre kirliliğine sebep oluyor. Biz de burada bunu temel alarak aslında yeni bir Avrupa Birliği sözleşmesi var, yeşil mobilya kavramı. Oradan yola çıkarak atıkları nasıl değerlendirebiliriz diye ele aldık. Yani karbondioksit olacak bir ürünü gençler burada uygulama yaparak imalata çeviriyorlar. Umarım Türkiye'de örnek bir model olur. Diğer okullarda da bu şekilde uygulamalar yapılır. Bu yılda şöyle güzel bir şansımız oldu. Eskişehir Mobilya Fuarı 2022'de 200 metrekarelik bir stand açtık. Orada ürünlerimiz Eskişehir halkının sunusuna çıktı. Yani herkes ürünlerimizi orada detaylıca inceleme fırsatı oldu. Çok güzel geri dönüşler oldu. Bizi çok mutlu etti. Bazı insanlar sağ olsunlar satın almak istediler. Ama tabii şu an bir satış durumu olmadığı için yapamadık ama gelecek yıllarda stoklu belki gelmek istiyoruz.
Sıfır atık projesiyle üretimden artan parçaların değerlendirilmesi yoluyla ekonomiye katma değerli ürün üretme projesi vardı. Bu bende bir alışkanlık haline geldi. Bunu da genç beyinlerle, değişik yöntemlerle nasıl ürün haline dönüştürebiliriz? Okulda da çevrelerinde ürünlere ve Atık malzemeye bakışların değişmesi niyetiyle. Bu yöntemle yaptığımız birçok ürün şu an bizim de ticari olarak en çok sattığımız ürünler haline geldi. Bundan geri dönüşümün faydalarını bir ticari kuruluş olarak da endüstri birimi olarak da katkılarını görüyoruz. Bunun da yayılmasını diğer sektörlerde de bu gözle bakılıp katma değerli ürünlerin çoğaltılmasını hedefliyoruz. Hemen fotoğraflarını çekin.
Danışman hocamızla beraber 4 kişilik gruplarla yapmış olduğumuz atık malzemelerle beraber ve bize verilen belli başlı kavramlarla birlikte bu şekilde sandalyeler, mobilyalar üretimini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle ebeveynin oturması için şu alanda bir ayarlama yeri var. Bu ayarlama yerinde oturduğunuzda ya bu şekilde oturabiliyorsunuz ya da açıyı manuel bir şekilde değiştirerek bu hale getirebiliyorsunuz. Mezun olduktan sonra ben geçen dönem yat stajı yapmıştım. Ve yat tasarımı üzerine ilerlemek istiyorum belli noktalarda. Bu şekilde hedefim var.
Öncelikle mobilya dersimizde bizden bir tane eski bir ahşap sandalye bulmamız istendi. Biz de ahşap bar sandalyesi bulduk. Daha sonra ahşap sandalyeyi revize edip tasarımlarımızla bu hale getirdik.
Alt kısımdan başlamak istiyorum. İlk olarak alt kısımda öncelikle evcil hayvanlarımızı düşündük burada. Onların hem rahatça oturabilecekleri, aynı zamanda daha çok kedi için yine kullanabileceğimiz bir alan olarak tasarladık.